Ders 13. Cesurca hayal etmek. Önümüzdeki birkaç dakika içinde Paulo Coelho'nun Simyacı kitabından hayatını değiştirebilecek 20 dönüştürücü ders öğreneceksin. Seni bu kendine keşfetme yolculuğuna aktif olarak katılmanı davet ediyorum. Bir kalem ve bir boş kağıt al. Çünkü 20 dersin her birinden sonra sana bir tane soru soracağım. Cevaplarını yaz ve her gün gördüğün bir yere koy. Hayallerini ve arzularını hatırlatan bu notları sana rehberlik etmesine izin ver. Hayal gücü insanın en güçlü silahlarından biridir. Paulo Coelho'nun Simyacı adlı eserinde Santiago'nun hikayesi, hayallerinin peşinden gitmenin önemini ve bu hayalleri cesurca takip etmenin gücünü vurgular. Santiago, kalbine gömülmüş olan hayallerinin peşinden giderek cesaretle zorlukların üstesinden gelir ve sonunda aradığı hazineyi bulur. Cesurca hayal etmek insanı sıradanlıktan çıkarır ve ona muhteşem bir yolculuk sunar. Santiago'nun hikayesi okuyuculara korkusuzca hayal etmenin ve bu hayalleri gerçekleştirmek için gereken cesareti göstermenin ne kadar önemli olduğunu öğretir. Her birimizin içinde büyük bir potansiyel yatar ve bu potansiyeli gerçekleştirmek için cesur olmalıyız. Ayrıca cesurca hayal etmek insanın kendine olan güvenini artırır ve yaşamına anlam katar. Santiago'nun cesurca hayal etme ve bunları gerçekleştirme yolculuğu okuyuculara kendi güçlerini ve kapasitelerini güvenmeleri gerektiğini hatırlatır. Hayallerimizin peşinde cesurca gittiğimizde kendi yaşamlarımıza anlam katarız ve gerçek mutluluğu buluruz. Sonuç olarak Simyacı'daki ders 13 cesurca hayal etmenin gücünü vurgular ve okuyuculara kendi hayallerini cesurca takip etmeleri için ilham verir. Santiago'nun hikayesi hayallerimizin sınırlarını zorlayarak ve cesurca hareket ederek gerçek potansiyelimizi keşfetmemiz gerektiğini öğretir. Ve bugünkü sorum sana bu olacak. Hayal etmek bazen korkutucu olabilir. Çünkü başarısızlık ve eleştiriyle karşılaşma riski vardır. Senin için cesurca hayal etmenin anlamı nedir? Bu korkularla nasıl başa çıkıyorsun? Bugünkü ders bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda diğer dersten devam edeceğiz. Eğer bu videoyu beğendiysen beğeni tuşuna basarak ve kanalıma abone olarak desteğini bana gösterebilirsin. Videoyu playlistine kaydet ve paylaş. Bu şekilde YouTube algoritmasının kanalımın büyümesine yardımcı olacaksın. Ayrıca yorumlar bölümüne de kendi düşünceleri bizlerle paylaşmayı da unutma. Desteklerin ve izlediğin için sana teşekkür etmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Selcuk Kara.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.